Şimdi ankastreleri alacağız. Ama bu arada sanki yorulmuş gibisiniz biraz.
Biraz ama değer.
Ama tatlı yorgunluk değil mi efendim?
Evet, evet.
Gelin buyurun. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Selim Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler Gülsüm Hanım, tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Ankastre cihazlar fazla yer tutmadıkları için Nevin Hanım'ınki gibi küçük mutfaklar için son derece uygundur.
Ufak bir mutfağımız var.
Evet.
Ama bu ufak mutfakta artık böyle güzel kek kokuları, değil mi efendim?
Evet, güzel yemek kokuları.
Güzel yemek kokuları gelsin istiyoruz. Bakın burada zaten cam olduğu için e, rahatlıkla temizliği kolay olacağını
Tehlikeli olmak.
Hı hı.
düşünüyorum.
Evet.
E, hemen yan tarafta olması da çocukların sağ olsun
Çocuk.
Evet, evet, evet.
biraz yaramazdır. En azından bunlara da ulaşmasını engellemiş olur.
Aynen.
Hı hı.
E, peki bunun takımı olarak fırınımız bu mu?
Fırınımız bu. Evet.
Takım olarak baktığımızda hani bu da çok kullanışlı diye düşünüyorum. İstedikleri zaman rahatlıkla filtreyi de çıkarabiliyorlar. O zaman ankastre fırın,
Tamam.
ocak ve davlumbaz.
Tamam.
Ne dersiniz?
Öyle bir mutfaktan çıktık, böyle bir mutfağa, en güzeli.
Ben inanıyorum Nevin Hanım da bir an önce iyileşip sağlığıyla beraber,
Evet, çocuklarına çok güzel yemekler yapacak.
ben de inanıyorum buna. Ne kadar borcumuz efendim?
Bunlar e, firmamızın size hediyesi olsun.
Ben bugün insanlığın ölmediğini gördüm Selim Bey.
Ankastre firmasına dayanışmamıza verdiği destek için çok teşekkür ediyoruz. Selim Bey, alışverişimiz bitti mi?
Evet, e, zaten hava da kararmaya başladı.